Kanalımızda bir şey çekeceğiz, klip çekeceğiz. Bunu dünya genelinde yayınlayacağız.
Evet.
Evet. İbrahim abi arkadaşım diye Tatlı Ses.
Evet.
Kendisiyle baya bir görüşüyorduk.
Evet.
Bu arada bir kaset maset basacaktık. Nasip olmadı tabii ki, yapmadık. Ondan dolayı tekrar nasip oldu, Bursa'ya döndük. Bursa'ya döndüğümüzden beri tabii müzik hayatı bıraktım ben. Aşağı yukarı yirmi beş otuz senedir bırakmışım ben bu işi. Tabii ki sizi kırmadan size bir iki tane patlattırdım, söyledim de. Onun için sizi kırmadan bu klibi çektim. Sizin sayenizde siz yayınlanacağınıza da eminim. Ee, şimdi hangisini söyleyeyim?
Tren geldi, hoş geldi. Le le.
Çabuk aç, çabuk aç. Bileydim senin için ağlar mıydım lele, bileydim sana gönül bağlar mıydım le, bileydim senin için ağlar mıydım le, bileydim, of bileydim. Yar ben seni bu canımdan her şeyden çok seviyorum. Yar ben seni bu canımda ay, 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 her şeyden çok seviyorum.